Ha bak orada da var. Orada var.
Bu zayıf mantar. Üstüne taş gelse taşı bile kaldırıyor ya büyürken.
Taşa benziyor ya.
Çok ilginç yani.
Taşa benziyor. Taş parçacıklarına benziyor. Çok enteresan bir mantar.
Evet. Kökünü bak şöyle. İyi bakın arkadaşlar.
Evet.
Deminki mantarla farkını iyi anlayın.
Göz ondan sezmiyor işte. Tam taşla aynı renkte olduğu için.
Evet. Yaprakla taşla aynı renk.
Evet.
Tam kamufle olmuş doğada.
Şunlar daha yeni büyüyor herhalde, değil mi? Aynı mantar.
Evet. Aynı işte. Bu kadar oluyor zaten ya. Biraz daha kalırsa kurtlanıyor zaten.
Şuralarda dolu. Evet, yine bir güzel bir yer bulduk. Oo, burası doluymuş Zakir Hocam.
Oo. Ulan sağına dön mantar, soluna dön mantar. Bir yere gitmeye gerek yok.
Baksana şuralarda mantar.
Doğru doğru. Bak şuradan başla gel.
Şu kabarıklıklar da mantar.
Bak şuradan gel. Bak şimdi.
Evet evet, hepsini çektim.
Şimdi bak şöyle. Temizlerken çek. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok kibar bir mantar bu. Haşlamaya da gerek yok pişirirken. Direkt pişirebilirsiniz. Kurtlanmış ama bir şey olmaz.
Bir şey olmaz zaten.
Kurt yesin millet biraz.
Protein.
Amerika zaten raflarda böcek satmaya başladı. Dünyaya <laughs> yedirecekler böcekleri.
Şurada çok kabarıklık var bak.
Geliyor.
Buradan çıkamadık. Bu alan çokmuş.
Bazıları tabii kurtlu, kötü olanları almıyoruz.
Kötü olanları almıyoruz. Çok çıkmış buradan ya. Bak üstüne basıyoruz.
Basma.
Yanlışlıkla.
Yazıktır. Bak şunlara bak. Gel buraya bir çek. Şunlara bak şimdi. Hiç belli olmuyor.
Geziyoruz da çoğuna da basıyoruz yani. Çok yerler hep mantar. Hemen hemen yarım kilo falan oldu işte. Bir kiloya tamamlarız burayı.
Bir kişiye yeter.
<laughs>
Ya zaten topla topla bu çoğalmıyor pek. Başka mantarlar gibi değil.
Ama işte bir yerde çok oluyor. Buralar hep dolu. Şöyle çekelim tekrardan.